Hep hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Masal ile birlikte e, tek renk challenge yapacağız arkadaşlar. E, <laughs> abone ol diyor Masal arkadaşım da. Arkadaşlar o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar rengimiz e, siyah arkadaşlar. Evet, rengimiz siyah. O zaman biz hemen siyah giyinelim arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Ee, hemen siyah giyinelim arkadaşlar. Sonra size gösterelim. Farklı şeyler de yapalım. Hadi biz o zaman siyah giyinelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi siyah giyindik arkadaşlar. Arkadaşım da siyah giyindi. Arkadaşlar kimin daha güzel olduğunu ve ikimizin de güzel olduğunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir ev seçelim. Ee,
Kombinim güzel olmuş değil mi?
evet söylüyorum Masal, numara on bire gel. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın adı Masal.
Tamam.
Şimdi biz buradan siyah bir ev seçelim arkadaşlar. En uygun olan.
Söylemişti ya zaten arkadaşımın ismi Masal diye.
Evet. Şimdi en uygun siyah ev bu bence arkadaşlar. Bakalım.
Cadılar Bayramı evini mi seçtin?
Arkadaşlar bu arada evet, Cadılar Bayramı roleplay'ini izleyebilirsiniz. Ya adam bir gider misin?
Ama banla şu adamı ya. Ama banla ya. Bu girmesin eve.
Ne oluyor ya?
Gider misin kardeşim?
Ya.
Gitmezsen sonu kötü olur biliyorsun değil mi?
Evet.
Bilmiyormuş.
Neyse Masal, biz onu boş verelim. Biz videomuza devam edelim.
Ee, boş ver.
Evet arkadaşlar, şimdi evi biraz gezeceğiz. Bu eve bilmeyenler varsa. Arkadaşlar ev tamamen siyah yani, gördüğünüz gibi.
Ya bari en azından şu masayı siyah...
Arkadaşlar.
Evet, siyah değilmiş masa zaten de.
Aa, evin rengi neden değişmiyor arkadaşlar? Ya değişti herhalde.
Evin rengi daha hoş mu?
Biz farkında değiliz arkadaşlar herhalde. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu evi işte böyle arkadaşlar. Güzel bir ev bayağı arkadaşlar yani. Ee, şimdi
Mesela yani evin içerisinde oyun oynamak isteyenler şurada oynayabilir yani o kadar şey.
evet.
Güzel.
Evet. Şimdi masal gel bakalım. Siyah bir araba seçip böyle dolaşalım. Bu arada arkadaşlar bu evin kapı, kapısı şey herhalde tahtadan yani demirden, çünkü açılmıyor bir türlü. Hatta o roleplay'de de yani arkadaşlar bir türlü açılamadı
Aynen. Aynen.
kapı.
Yani videoyu durdurmak zorunda kalmadık ama açılmadı.
Evet. Şimdi siyah araba, siyah araba. Şunu bir çıkartalım. Bunun rengini beyaza dön.
Bu beyaz ama biliyorsun değil mi? Biliyorsun inşallah.
Evet. Biliyorum biliyorum.
Bir şey başka kombi yapak mı?
Ya Robux'luymuş arkadaşlar bunu yapmak. Şimdi arkadaşlar yeni bir araç çıkartalım o zaman. Ya arkadaşlar en uygun bence ım, tekerlekli sandalye. Masal sana tekerlekli <laughs> sandalye çıkar. Artık bununla gezeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlar ikimiz de tabletten oynuyoruz. Şimdi gel biraz gezelim Masal.
Evet.
Gel. Gidelim böyle.
Gezmek sevinç demek.
Ya Masal ya. Arkadaşlar burada tam şansımıza göre hava karardı. Gece oldu. Gecede siyah siyah lacivert koyu renk demektir arkadaşlar.
Ya biz niye siyah yapıyoruz? Biraz pembe yapaydık. Pamuk şekeri olay, olaydı elimizde.
<laughs>
Geç bunun pamuk şekeri yok değil mi?
Evet, bu oyunda pamuk şeker yok.
Yok.
Şimdi arkadaşlar böyle gezelim gezelim. Mezarlığa gidelim mi? Mezarlık çok uygun siyah için. Gel arkadaşlar, burada mezarlığın yerini bilmeyenler varsa e, hastanenin arkası.
Evet.
Hastaneyi bilmeyenler varsa okulun yanı arkadaşlar. <laughs> Aa, siyahlar içinde kayboldum.
<laughs>
Göremiyorum kendimi. Burada çok iyi kaybolunur. Neyse. Arkadaşlar şimdi
Kendim ben de göremedim.
değil mi? Bak şu an göremiyorum kendimi. Ama gerçekten gözükmüyor. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Bak kombine uyumsuz giyindim. Pastamı aldım.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Bu mezar benim.
<laughs> Buraya masal yazayım mı masal?
<laughs>
Tövbe ya.
Mezardan çıkan ben.
Neyse yazmayayım arkadaşlar ben en iyisi. Tövbe diyelim, tövbe. Let me out now yazmış birisi mezarına. Birisi de Rusça bir şey yazmış. Um, Game creator with a thumbs down yazmış birisi. Neyse. Gel mesela bu mezarlığa da geldi.
Rusça mı yazıyor burada? Burada Rusça mı yazıyor? Yani diyor ki aleykümselam baba.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Gelin ben.
Ya gerçekten kayboluyorum.
Bizim bardaklarımız kırıldı. Normal canavar kırdı bu arada.
Şimdi arkadaşlar e, buradan siyah bir şey seçelim. Siyah bir şeyle dolaşalım. Masal. Aa, umbrella çıkarsana masal backpack'ten.
Umbrella yani bla bla.
Umbrella. Şemsiye.
Bir şey diyeyim, bence mikrofon çıkartalım.
Arkadaşlar.
Mikrofon. Mikrofon.
Ya onu da çıkartacağız. Neyse. Tüm siyah şeyleri çıkartalım arkadaşlar. Ay pardon. Şuradan tüm siyah şeyleri çıkartalım. Silah dışında.
Anne.
Silah dışında tabii ki.
Paramız da olsun değil mi? <laughs> İşte kı.
Masal ne diyorsun Allah aşkına? Ee, arkadaşlar başka ha mikrofonu da çıkarttım ben. Ee, siyah yiyecek neden yok arkadaşlar? Hemen şurada siyaha benzer bir çikolata var. Bu olabilir arkadaşlar. Masal sen de bak şunu al, tamam mı Masal? Benim aldıklarımı al. Bunu al.
Aldım.
Bir de bunu al.
Bu pek siyah sevmiyor.
Onu da alayım.
Albin.
Hmm, mis gibi çikolataymış. Gülce gel bak sana bir yer göstereceğim gel.
Tamam arkadaşlar, şu an Masal'ı takip ediyoruz.
Gel buraya. Seni gelmezse.
Bu arada adımızı da siyah yapalım Masal. Pembe yapmışsın adını. Ben de.
Kanuniyet işte.
Ama siyah yok.
Ama evet siyah yok.
Doğru.
O zaman beni tanı artık gece.
Biz en iyisi... Bence biz adımızı yapmayalım arkadaşlar. Şimdi Masal bizi nereye götüreceksin? Masal bizi bir yere götürdükten sonra da artık arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Gel buraya.
Çünkü çok uzun olmasın video. Ee, arkadaşlar bu arada tek ikinci renk ikinci ikinci renk tek renk challenge'ına gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet gidelim Masal, hadi.
Gelmezse seni sıkarım, anlıyor musun?
Masal ne diyorsun ya?
Gel buraya. Gelmezsen sonra kötü olur.
Spiker olacağız değil mi? Spiker.
Gel dedim buraya.
Tamam ya, bağırma. Evet şu an Masal.
Ya kaplumbağa gibi yürüyorsun. Senin karakter niye böyle? Neyse gel. Gel buraya dedim.
Evet. Şimdi nereye gideceğiz? T V station.
Gel gir içeri.
Masal şimdi ben spiker olayım veya sen spiker ol, ben seni çekeyim, tamam mı?
Hayır gel burada haber çekeceğiz gel.
Dur ben seni çekeyim.
Pardon reklam yapacağız burada, gel reklam yapacağız.
Dur ben seni çekeyim arkadaşlar. Evet burası da siyah bayağı gördüğünüz gibi. Evet ben başlıyorum.
Reklam yapma yerimiz.
Evet ben baş...
Bak az önceki yediğimiz çikolata reklamını yapacağız, yapacağız anlıyor musun?
Evet Masal şimdi sen geç bakalım. O, otur oraya. Tamam mı? Ben bir dediğimde başlat.
Merhaba bu. Merhaba ben bu.
Bir başla. Başla.
Merhaba bu çikolata lisi bekleyin okuyorum her. Bak bu sürekli neyse. Her. Hey. Her şey çikolatalarımızı yiyeceksiniz anlıyor musun? Bak kamerada ne kadar acıkmış neyse. Hmm, ben yiyorum ama çok güzelmiş biliyor musun tadı?
Ee, kes.
Çok güzel. Hmm.
Çok güzel yaptın. Aferin. Aa ne oldu sana? Arkadaşlar arkadaşım tamamen siyah oldu. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci renk tek, tek renk challenge'ını getirmek istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtin ve hangi renk olacağını belirtin arkadaşlar. Ee, sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.